Tamam kızım, bulamadıysa sorun yok. Ben bakarım. Sen soğukta dolanma şimdi.
Tamam babacığım, diğerlerini aldım zaten. Bir tek çerçeve eksik işte.
Tamam. Ayarlı. O iş bende. Hadi seni seviyorum.
Ben de seni.
Güzel babasın sen.
İyisin.
Diyorum. Yani. Kızıyla plan yapıp karısına sürpriz yapan kaç tane adam vardır abi?
Kendi başıma plan yapamıyorum ki. Kadın dedektif gibi anında çözüyor.
Ece kaç yaşında oldu bu arada?
17.
Öf.
Üf ya, tam bir cadı. Böyle güzel konuştuğuna da bakma. Ama tatlı bir cadı.
Allah insanlarla karşılaştırsın.
Amin.
Koray? Koray. Koray!
Efendim?
Neredesin Koray?
Ben mi? Ya ben seni arayacaktım. Az biraz işim vardı da benim. Hastaneye gitmem gerekti.
Hastaneye. Neden?
Babam rahatsızlandı da ondan.
Geçmiş olsun. Hangi hastane?
Ne yapacaksın hangi hastane oldu?
Yanına gelirdim.
Yok canım, gerek yok. Şimdi akrabalar falan arıyor. Onlara dert anlatacağım bir sürü.
Tamam. Çok ağır bir şey var mıymış bari?
Tansiyonu fırlamış. Yatırdılar şimdi. Neyse arayacağım ben seni.
Tamam, bay bay.
Bunu düşürdünüz.
Teşekkür ederim.
Selam. Düşündün mü?
En hızlı drone kaç kilometre hızla gidiyor diye sormuştun. Sonra çıkman gerekmişti. O mu? Bir dakika.
Yok yahu, o değil. Önemli değil o. Ece ile ilgili.
Ece benim kızım.
Hı.
Hani düşüneceğim diyordum, bir şeyler yapacaktık. Ya ben kaç gecedir uyuyamıyorum, neyi var neyi var diye. Düşündüm mü ne oldu?
Sordun mu?
Sordum. Benim çocuklarla aram iyidir. Severler beni.
Tabii severler. Senin gibi baba sevilmez.
Ya sevilir de ya geçiştiriyorlar. İyiyim diyor, geçiştiriyor. Yemek masasında suratı beş karış yerde. Aşık olabilir mi bu kız?
Bir genç kızın yemek masasında yüzü yere bakıyorsa o aşk değildir. Ya acıdır ya korku.
Biri mi yaktı benim kızımın canını?
Dur Yusuf abi sakin ol. Sohbet ediyoruz. Biri yaktı mı yakmadı mı bilmiyoruz. Yani insan kendi kendine de acı çektirebilir aşık olup.
He. Melankoli gibi karşılıksız.
Zaten çoğu aşk karşılıksız olunca oluyor. Yani ya bitince ya da karşılık bulamayınca adı aşk ya. İnsanların da o yüzden canı acıyor.
İyi de ya korkuysa?
İşte onu öğrenmemiz gerek.
Öğrenmemiz derken yapacak mısın bir şeyler?
Eğer gerçekten sadece biri onu korkutuyorsa, Ece'nin duygularıyla alakalıysa asla bir şey söylemem.
Oh, tamam söyleme. Ama eğer korkuysa bunu bilelim, tamam mı?
Tamamdır.
Ne yapmamız lazım?
Ben anlatacağım sana.
Tamam, ben haber bekliyorum.
Tamam.
Sağ olasın Ece.